Bakalım rehberinde tanıdık birileri var mı?
Ne oldu, buldun mu bir şeyler?
Hala rehberde yok.
Ya fotoğraflara da bak.
Hı.
Aa biz.
Yasemin.
Ha.
Bu daha çok Ayşen gibi aslında ama.
Dün gelen bildirimlerde ne varmış?
Ondan bir şey çıkmadı. Yani açamadığımız için indirmemiş telefona. Telefoncu öyle söyledi.
Üf, kim bilir ne vardı içinde. Ateş.
Hı.
Sen bu kadını babanın gönderdiğine emin misin?
Vallahi değilim Yasemin. Ya eğer öyle olsaydı kadının bizim peşimizde olması gerekmez miydi? Baksana bu bayağı Ayşen'le ilgileniyor. Şuna bak.
Yoksa Ayşen'le fotoğraflarınızı...
O güvenlik kamerası kaydıydı Yasemin. Bu bayağı bayağı takip edilmiş, çekilmiş fotoğraflar.
Ateş ya.
Hı.
Sence biz suç işliyor olabilir miyiz?
Yok artık daha neler. Yasemin, kadının telefonunu çaldık. Gittik telefoncuya içini kopyalattık. Şimdi mi aklına geliyor bu? Suç değil, organize suç bu, organize.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz siz? Gömülmüşsünüz bilgisayara öyle ekrana.
Hiç. <laughs> Ya niye zahmet ettiniz?
Aşk olsun, zahmet olur mu Yasemin'cim ya? Artık ocaklı cezveydi falan uğraşmazsın işte, bununla yaparsın mis gibi kahvelerini.
Tabii en iyi kahve cezvede yapılır.
Yo, emin olun bunda da yapılır. Hı hı. Aa, ya bunları da böyle ne bileyim hani güzel güzel renk versin, aralara falan koyarsın diye düşündüm.
Ay çok güzeller.
Gördüm, çok tatlılarmış.
Ay beğenmene sevindim Yasemin'cim. Güle güle kullanın hepsini. Siz niye çağırdınız beni? Hayırdır, ne oldu?
Ya halacığım, bugün Demir'in doğum günüymüş. Hazır babam da yokken kendi aramızda kutlayalım dedik yalıda. Yani sürpriz yapacağız. Senden isteğimiz de biz burada yokken Emin babayla birlikte kafeyle ilgilenir misin?
Oğlum <laughs> ben idare ederim. Lütfen hanımefendinin vaktini almayalım.
Hay yok canım. Niye benim vaktimi alsınlar? Ayrıca yeğenim benden bir şey rica etmiş. Ne olacak? Seve seve yaparım.
Aa, ama önce tabii. Biz Yalı'da doğum günü partisi yapabilir miyiz diye soracaktı benim canım kocam.
Aşk olsun Yasemin. Hey, duymamış olayım. Ne demek ya? Kimseden izin almak zorunda değilsiniz ki, orası sizin de eviniz. İstediğiniz gibi yapın. Burası da bende. Hiç merak etmeyin siz.
Ben demiştim sana halam beni hayatta kırmaz diye.
Sen var ya sen.
Eşek sen nasıl biliyorsun benim zaafımın farkındasın sen?
Vallahi farkında değilim, gel.
Ya o değil de keşke önceden haber verseydiniz. Ben de evdekilere pasta, kek, kanepe falan hazırlatırdım.
Aa yo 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 yo. <laughs> Özellikle de pastayı kendim yapmak istiyorum.
Yok artık. Ne münasebet canım. Kendi kardeşimin pastasını ben yaparım. Sana ne oluyor ki sarı çıyan?
Dayıcığım.
Yok şimdi şöyle yapalım istersen Süheyla ablacığım. Sen de yaparsın. Yasemin de. Aman koskoca yalı zaten. Sana da yeter Yasemin'e de. Sen o güzel lezzetli ellerinle kanepeleri yaparsın. Pastayı da Yasemin yapar. Hı? Şöyle iki usta aşçı birlikte çalışırsınız. Değil mi karıcığım?
Birlikte yaparız Süheyla.
Yalıda. Yani mutfağında.
Yalnız bizim hemen çıkmamız lazım çünkü çok işimiz var.
Ay yok şupim.
Ya Ayşe'ni ararız, o getirir şu Ayıp abi, hadi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yolda bir yere uğrayalım. Ben Demir'e hediye almadan bir yerden bir yere gitmem vallahi.
Tamam alırsın hediyeni.
Ay daydayım. Ya bizim dükkana iki tane kek bırakır mısın? Vallahi bekliyorlar, sana zahmet olacak ama.
Tamam kızım.
Ay sağ ol. Hadi gidelim. Tamam be. Ay, başıma dikildi zebellah gibi.
Görüşürüz abi.
Ben makineyi yıkayayım. Dışarısı bir orta kahve bir de su bekliyor.
Tamam.
Yardım edeyim mi?
Yok ben hallederim. Sağ ol.
Dayı ablam geldi mi?
Yok kimse gelmedi.
Allah Allah. Geleceğim dedi bana, kek almaya gittim falan dedi.
Allah Allah.
Gelmedi.
Yasemin nerede?
Eve gittiler onlar ateşle.
Eve mi gittiler? Ne yapacaklar ki evde? Siz buradasınız zaten.
Allah Allah. Oğlum sana ne milletin özelinden?
Bana ne dayı milletin özelinden zaten? Ben ondan değil. Kek varsa kek alacağım ben. Var mı kek?
Evet.
Ayırdım ben zaten.
Ha, olması lazım.
Oğlum, oğlum. Kek.
Vay vay vay. Aa, çok güzelmiş bu ev ya. Bayağı güzel.
Evimize hoş geldin Süheyla'cığım. Güzel değil mi? Sadece birazcık küçük.
Hı. İşte bu da bizim fakirhane Süheyla.
Fakirhane. Evet. Aa, Katya da geldi.
Hoş geldiniz, buyurun.
Yok o bizim Zeynep.
Zeynep mi?
Hı.
Ha, fakir yalısı derken ondan bahsettin demek ki. Matmazel nerede? İçeride mi?
Matmazel mi?
Piyano dersi falan yok mu?
Yok bizde Hüsnü abi var. Tesisatla elektriğe bakıyor. O iş görür mü?
Ateş sen benimle dalga mı geçiyorsun Allah aşkına? E peki şey, Bülent? Bülent içeridedir ama ders mi çalışıyor?
Hadi gel.
Ay dur ben şey kat ya. Sen bana mutfağı göster. Ben de o sırada gideyim. Adnan Bey'i bulayım ya. Adnan Bey içeride mi? Bihter kız ben geldim.
Bünye zenginlikle bir anda karşılaşınca yaktı devreler herhalde. Yürü yürü. Teşekkürler Zeynep.
Ay abi ben de seni arıyordum.
Sebep?
Bugün Yasemin'in doğum günüymüş. Sürpriz parti hazırlıyoruz ona.
Aa, Yasemin'in günü bugün. Yani Yasemin'in doğum günü bugün müymüş? Ben niye bilmiyorum bunu ya?
Sen neden bileceksin ki? Sana ne Yasemin'in doğum gününden? Ayrıca bilmek zorunda mısın sen bunu?
Yok canım ben neden bileceğim? Ya biz bu kızla aynı gün mü doğmuşuz ki?
Yok. Bak onun doğum günü 12'si yani bugün. Seninki 14'ü.
13 değil mi kızım benim doğum günüm?
Değil. 14.
Ya ben parti marti işini de hiç sevmem ha.
Ama abi Ateş yardım istedi. Bak Yasemin için katlanırsın.
Ha bir de yalıya gideceğim. Gitmem. Son gittik oraya adam labirentteki fare gibi dönderdi bizi. Ya zaten babam bir duyarsa var.
Tamam sen çok haklısın. Ama Ateş'in babası evde yokmuş. Yani biz bize olacağız. Oyun bozanlık yapma. Hadi hazırlanalım gidelim hadi.
Ne hazırlanması ya? Sen deli misin? Neye hazırlanacağım ben sence?
Lütfen.
Ya Ayşen kızım bak. Sen git hazırlan, giyineceksen ne yapacaksan yap. Beni bozma. Tamam mı kızım?
Abi lütfen.
Ya gerçek aşksan?